Kime yakıştırırsınız efendim burada?
Valla Stalin'le ilgili bir bilgim var. Stalin oğlu intihar ediyor. Fakat ölmüyor. Hatıratında kızına diyor ki doğru dürüst ateş etmeyi bile bilmiyor diyor. Bu gaddarlıkta bir baba. Yapsa yapsa küçükten başlamıştır bu işe diye düşünüyorum.
Stalin'le Mussolini arasında mısınız?
Evet, ikisinin arasındayım. Hitler sonradan 10 yaşındayken öyle bir şey yapmış olamaz. Churchill de İngiliz beyefendisi. Öyle bir geçmişi olduğunu sanmıyorum.
Hitler yapmamıştır diyorsunuz. Stalin'e çok yakıştırdınız.
Evet, Stalin, yani o cümleyi kuran bir insan hatıratında biraz vahşet ruhlu bir diye düşünüyorum.
Yaklaşık 20 milyon insanın hayatından sorumlu olduğu söyleniyor Stalin'in.
Yani Hitler o bakımdan onu geçer ama
Churchill'i tamamen elediniz.
Churchill'i çok beyefendi buluyorum ya. Churchill'in öyle bir geçmişi olamaz yani.
Evet, o beyefendiler genelde kendileri yapmaz, yaptırtırlar.